Kışın vazgeçilmez içeceklerinden biri salep ve bugün sizler için güzel hem de virüs savar bir salep yapacağız ve püf noktalarını konuşacağız.
Bir su bardağı kadar sütü cezvenin içerisine alıyoruz. Bunun üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar şeker ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar şeker ve yine bir tatlı kaşığı kadar salep tozunu koyuyoruz. İnsülin direnci olanlar, e, salep tozunu tek başına kullanabilir. Yani salep tozu ve süt şeklinde. Sonrasında da tabii üzerine ne yapıyoruz? Bir tarçın ilave ediyoruz. Bu da yine kan şekerini dengelemeye yardımcı. Hem insülin direnci olanlar hem de diyet yapanlar için salep tozu ve süt karışımını şekersiz, üzerine sadece tarçını kullanmak iyi bir ara öğün alternatifi olabilir.
Müsaadenizle ben tadına bakmak istiyorum. Zira çok seviyorum salebi. Hemen tadına bakıyorum. Çok lezzetli gerçekten.
Beğendiğinize çok sevindim. Özellikle gerçek salep tozunu bulmak bu noktada mühim. Güçlü, besleyici, bağışıklık sistemini destekleyen ve virüslere karşı etkili bir içecek tarifi sunmuş olduk.